Eli elime, huyu huyuma, suyu suyuma. Tövbe tövbe, ne diyorsun sen? Ya durun, kendime eş arıyorum. İnsanlar evlenecekleri kişide bir uyum ararlar. O noktaya gelmeden önce şunları söyleriz. Anasına bak kızını al, babasına bak oğlunu al. Bu uyum arayışı, bu matematik diyelim, gayet anlaşılabilir, gayet doğal bir durum. Mesele şu ki bu matematik, bu uyum tabiatta var. Daha doğrusu tabiata serpiştirilmiş bir şekilde var. Hani Nasrettin Hoca gidiyor ya, bakıyor koskoca kabaklar yerde, küçücük cevizler ağaçta. Şimdi bu bizdeki matematiğe uymuyor. Yani matematik derken bizdeki hak, adalet anlayışını kastediyorum. Ya kocaman kabak yerde, aslında üstte olmalı. Küçücük ceviz yukarıda, aslında aşağıda olmalı. Biz ta ki o ceviz kafamıza düşünce olayın hikmetini fark ederiz, anlarız. Nasrettin Hoca gibi. Dediğim gibi tabiatta bir matematik var. Mesela dünyanın neresine gidersek gidelim, burada kaç CD kutusu var diye sorduğumuzda herkes bize aynı cevabı verir. Ajda Pekkan, Emel, bu da Bekar Gezelim. Aslında bugünkü konuyla uyumlu bir CD. Bakalım bu videonun sonunda evlenecek miyiz yoksa bekar gezmeye devam mı edeceğiz? Neyse, işin esprisi bir tarafa. Bizdeki bu uyum, bu matematik insan ilişkilerinde ne yazık ki söz konusu olmuyor. Yerini psikolojiye, o derinliğe bırakıyor. Mesela Nazım Hikmet bir yerde şöyle diyordu. Yürekli bir kadının başı yüreksiz bir adamın omzuna ağır gelir. Nazım'ın ilişkilerde gördüğü bu çelişki Mavi Gözlü Dev şiirinde de karşımıza çıkar. Hani Mavi Gözlü Dev'in aşık olduğu kadın zengin bir cücenin peşinden gider ve Mavi Gözlü Dev'i terk eder. Bu çelişki aslında biz de gündelik hayatta sık sık görüyoruz. Güzel bir kızın yanında çirkin bir erkek veya yakışıklı bir erkeğin yanında çirkin bir kız. Ve biz o durumları öyle yadırgarız ki dünyanın, hayatın bize bir oyun oynadığını zannederiz. Oysa hiçbirimiz o insanların psikolojilerini, dünya anlayışlarını, hayata bakışlarını göz önünde bulundurmayız. Çünkü bizde davul bile dengi dengine çalıyor. Yani bizim modamot bir ilişki anlayışımız var. Çok sevdiğim Seinfeld dizisinde şöyle bir bölüm vardı. Dizinin kahramanı Jerry bir akşam böyle dalgın dalgın yürürken soldan gelmekte olan bir aracı fark etmez ve neredeyse arabanın altında kalmak üzereyken bir kadın kendisini arkadan çekip kurtarır. Jerry kadına hayatını kurtardığı için teşekkür eder. Kadın da daha ilk cümlesinde o esprili kişiliğini belli eder. Jerry kadına der ki benim ismim Jerry Seinfeld. Kadın da der ki benim ismim Jenny Steinman.
Jerry orada kendi ad ve soyadının baş harfleri ile kadının ad ve soyadlarının baş harflerinin aynı olduğunu fark edip bunu kadına da söyler, gülerler. Bunlar bir süre işte kahve içerler, gezerler. Jerry büyülenmiş bir şekilde eve gelir. Komşusuna der ki sonunda karşı cinsle olan ilişkilerimde ne aradığımı buldum. Kendimi arıyormuşum der. Çünkü Jerry'i etkileyen kadın aynen Jerry gibi hazır cevaptır, konuşmaları esprilidir, umursamazdır. Yani neredeyse Jerry'nin kopyasıdır. Jerry kadından o kadar etkilenir ki ona evlenmeyi bile teklif edecektir. Tabi bunlar bir süre daha böyle çıkarlar. Sonra Jerry'yi kaygılı, düşünceli bir şekilde kanepesine uzanmış bir şekilde görürüz. Komşusu gelir işte ne oldu, ne var diye sorar.
I think I may have made a big mistake.
Jerry şunu fark etmiştir. Kadın her yönden kendisine çok benziyor. Her olayda kendisi gibi tepki veriyor ve adeta Jerry'ye hareket edeceği bir alan bırakmıyor. Bu da Jerry'yi korkuttuğu için Jerry komşusuna der ki ben kendimi sevmiyordum ki. Ben aslında tam zıttım olan bir kişiyi arıyormuşum. Bunu fark eder. Bu sorun aslında bizim de önümüzde var. Yani birçok anlamda bize çok benzeyen biriyle mi evlenmeliyiz yoksa bize tamamen zıt biriyle mi? Aslında burada gözden kaçırdığımız bir şey var. Bizim aradığımız şey uyum. Fakat uyumun benzerlikle veya zıtlıkla bir ilgisi yoktur. Yani biz bize çok benzeyen biriyle de çıksak veya bize tamamen zıt biriyle de çıksak bir uyum sağlayabiliriz de sağlamayabiliriz de. Fakat bizdeki o yerleşik düzen, yerleşik matematik şu yanılsamayı yaratıyor. Hani bir insan bize ne kadar benziyorsa onunla o denli uyumlu oluruz. En büyük hatayı işte burada yapıyoruz. Bana göre erkek ve kadın arasında zaten doğal bir uyum vardır. Alışkanlıkları, kişilikleri, tavırları, davranışları ne olursa olsun. Bu uyum ancak erkek ve kadın bir araya geldikleri andan itibaren sarsılmaya başlayan bir uyumdur. Siyasi görüşlerimiz, ekonomik gerekçeler, ailevi sebepler, arkadaşlarla ilgili problemler, düşünceler, bunlar erkekle kadın arasındaki o doğal uyumu sarsan belli başlı etmenlerdir. Bir evlilik sadece erkek ve kadından oluşmaz. Erkek ve kadının ortak saygısıyla, özverisiyle, yardımlarıyla, çalışkanlığıyla, yönetme, idare edebilme anlayışlarıyla oluşturdukları üçüncü bir kişilik olur. O da uyumdur. Erkekle kadın o uyumu ne kadar yaşatırlar açıkçası bilmiyorum. Son olarak dediğim gibi insan ilişkilerinde matematik aramayın. Yani ben ona şu kadar iyilik yaptım, ben ona o kadar bunu yaptım, şunu yaptım ama o bak bana ne yaptı. Bu yüzden karşı cinsle olan ilişkinizde Evlilik adımını atacaksanız eğer, o güne kadar yarattığınız bütün felsefeyi, bütün matematiği, bütün alışkanlıkları, her şeyi bir kenara koyun. Ne diyelim? Bekar gezelim. Ya şaka maka bu albümün ismi yok. Ama ben zaten bu albümdeki ilk şarkıyı seviyorum. Eğlen Güzelim.